yüz altmış dokuzu gösteriyordu. Hüseyin İnan ve arkadaşları Halep'te El Fetih örgütüyle ilişki kuracaktır. Suriye üzerinden Ürdün ve Amman'a geçen on üç kişi El Fetih liderlerinden Ebu Cihat ile görüşür. Hüseyin İnan ve arkadaşları El Fetih eğitim kamplarında askeri eğitimin yanı sıra Türkiye'den götürdükleri bazı kitapları okuyup tartışarak teorik askeri eğitim de alırlar. Bir süre sonra Hüseyin İnan, İsrail'e karşı savaşa yeni kadrolar getirmek için Türkiye'ye döner. Bazı arkadaşlarına düşünce ve planlarını anlatan Hüseyin İnan, El Fetih kamplarına katılmak isteyen arkadaşlarıyla sınırı geçtikten sonra aynı yolla Suriye'ye gider. bin dokuz yüz yetmiş yılında Amman'dadırlar. Hüseyin İnan ve arkadaşları El Fetih kamplarında aldıkları eğitimden sonra bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş Pazar günü Suriye üzerinden Türkiye'ye geçmiştir.
Hüseyin, Deniz ve Yusuf Amerikan hava üssünü bombaladılar. Ben de Gaziantep'te askerdim. Duydum bunu. E, gittim orada Hüseyinlerle, Denizlerle görüştüm. Askerden terhis olduktan sonra ben e, Hüseyinler aranıyordu yine. Ben e, memlekete geliyordum. E, otobüsü durdurdular polisler Kahramanmaraş'ta. Meğerse Hüseyin, Deniz, Yusuf aynı otobüstelermiş. Nasıl kayboldular? Herkes şaşırdı. Yakalanmadılar.
Ve evet, Hüseyin İnan bir Alevi dedesiydi. Oral Çalışlar şöyle açıklıyor. Hüseyin İnan'a aramızda dede derdik. Doğrusu ona neden dede denirdi hiç düşünmemiştim. Hüseyin İnan dedeydi. Yani Alevi dedesiydi. Kendisiyle aynı davada yargılanan ve ağır hapis cezası alan Atilla Keskin, Hüseyin İnan'a idam edilmeden önce bir söz vermişti. Eğer günün birinde evlenir ve oğlu olursa onun ismini verecekti. bin dokuz yüz seksen yılında ilk oğlu dünyaya geldi. Hüseyin'e verdiği sözü tam sekiz yıl sonra yerine getirdi. Ona Dede İnan ismini verdi. Hacı Bektaş Vakfı eski yöneticilerinden Ali Kemaloğlu ise Hüseyin İnan'ın Ocakzade yani dede soyundan olduğunu açıklamıştır. Ayrıca Turhan Feyizoğlu'nun Hüseyin İnan Dede adlı bir eseri de mevcuttur.
Biz Hüseyin İnan'la çayırlarımızda, bizim şu gördüğümüz çayırlarda oynardık, silah yapardık. Ondan sonra köyümüzü korumak için biz o derdi şu tepeye sen çık, şu tepeye ben çıkayım, bizim köyümüze düşmanlar girmesin. Biz düşmanlardan köyümüzü koruyalım. Yani Hüseyin İnan Lider vasıflı bir insandı. Mesela bize talimat, şunu şöyle yapın, şunu şuradan yapın. Bizim o oyun arkadaşlığımızda talimatlar hep Hüseyin'den çıkardı.
Bir gün ODTÜ Sosyalist Fikir Topluluğu Kulübü'nün toplantısında Atatürk için gök gözlü oportunist yani fırsatçı diyen birisinin üzerine provokatör diye hışımla yürüyerek dövmek istemiştir. Ayrıca o otuz Ekim on Kasım bin dokuz yüz altmış sekiz günlerinde Samsun'dan Ankara'ya tam bağımsız Türkiye için Mustafa Kemal yürüyüşlerinin düzenleyicilerindendir. O günlerde ellerine Türk bayraklarını alan Hüseyinler Atatürk geliyor, tam bağımsız Türkiye sloganlarıyla Ankara Tandoğan miting alanına gelmişlerdi. Ve bundan tam kırk yıl sonra aynı yerde aynı sloganlar atılacaktı.
Bu vatanı yabancı güçlere asla devredemeyecektir. Bu vatan bizimdir. Bizim kalacaktır.